Kadına yönelik şiddet, yaşanan coğrafyaya bağlı olmayan küresel bir sorun. Ancak yaşadığımız topluma uygun, yerel bakış açısıyla desteklenmiş çözümler, kabiliyetimizi asıl güçlendirenler. İnsanlığa ihanetle eşdeğer olan bu sorunla mücadelede geliştirdiğimiz bütüncül yaklaşımın, kadınlarımızı güvenle geleceğe taşıyacağına sonuna kadar inanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki kadın güvendeyse Türkiye bir adım önde. Anayasamızda, Türk Medeni Kanunu'nda ve Türk Ceza Kanunu'nda konuyla ilgili yer alan maddelerin yanı sıra yirmi Mart iki bin on ikide yürürlüğe giren altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun'la on sekiz Ocak iki bin on üçte yürürlüğe giren altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanuna ilişkin uygulama yönetmeliği, ulusal mevzuatımızdaki en önemli dayanaklarımız. Kanun, şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınları, çocukları, aile bireylerini, tek taraflı ısrarlı takip mağdurlarını kapsıyor. Kanun sayesinde koruyucu ve önleyici tedbirlerin daha etkin alınması ve takibi sağlanıyor. Mülki amirin yetkisinde olan bazı koruyucu tedbirlerle, hakimin yetkisinde olan bazı önleyici tedbirler, gecikmesinde sakınca bulunan hallerde kolluk amirleri tarafından da alınabiliyor. bir Ocak yirmi Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında kolluk amirleri tarafından altmış dört bin dört yüz elli dört koruyucu tedbir, altı yüz kırk bir bin dört yüz altmış iki önleyici tedbir verilmiş olup takibi titizlikle yapılıyor. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde hazırlanan yirmi beş Kasım iki bin on dokuz tarihinde yürürlüğe giren Kadına yönelik şiddetle mücadelede kurumsal işbirliği ve eşgüdümün artırılmasına dair protokol kapsamında ilgili kurumların yapması gereken faaliyetleri kapsayan yetmiş beş maddelik Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Koordinasyon Planı yürürlüğe girdi. İçişleri Bakanlığı tarafından bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yayınlanan genelgeyle uygulayıcıların etkinliğini artıracak gerekli emir ve talimatların iletilmesi sağlandı. Kadınlarımızın şiddet veya acil durumlarda tek bir tuşla kolluk kuvvetlerine ulaşmasını ve bulunduğu yere ekip sevkini sağlayan uygulama, sadece kadınların girişine izin veren bir yapıya sahip. KADES, şiddetin karşısında milyonlarca kadının her an yanında. yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde İçişleri Bakanlığı Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde bin kapasiteli elektronik kelepçe uygulaması başladı. Mağdurun risk düzeyini en doğru şekilde tespit edebilmek amacıyla elli iki ülkenin kayıt formu incelenerek ve S T K'larla istişare edilerek güncellenen aile içi ve kadına karşı şiddet olayları kayıt formu bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde uygulanmaya başlandı.
İdari amirler, emniyet ve jandarma personeli, muhtarlarla er ve erbaşlara, Polis Akademisi ile Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi öğrencilerine eğitimler veriliyor, çalıştay ve seminerler düzenleniyor. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde açılan birimler her şehirde yerlerini aldı. Mücadelenin yereldeki en önemli aktörleri haline gelen bu yeni birimlerimizin yanı sıra seksen bir ilde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine bağlı şiddet önleme ve izleme merkezlerinde kolluk birimleriyle iletişimi sağlayan Şönim İrtibat Polisleri görevlendirildi. Kadına yönelik şiddetle mücadele İl Koordinasyon, İzleme, Değerlendirme Komisyonlarının, kadına yönelik şiddetle mücadele il eylem planlarının etkin uygulanmasının sağlanması ve yürütülen çalışmaların değerlendirilmesi amacıyla il ve ilçe düzeyinde vali ve kaymakamların başkanlığında üç ayda bir düzenli olarak toplanması sağlandı. Mağduru koruyan yapıları göz önünde bulundurulduğunda, önemi daha da ortaya çıkan kadın konuk evlerinin sayılarının arttırılması ve denetimlerinin yapılması hassasiyetle takip ediliyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında haklarında tedbir kararı verilenlerin tabanca, yivsiz av tüfekleri, spor ve nişan tüfekle tabancaları taşıma ve bulundurma izinlerinin durdurulmasına ilişkin yirmi dört Ekim iki bin on dokuz tarihinde ilgili mevzuatta düzenleme yapıldı. İl Göç İdaresi Müdürlükleri tarafından yabancı mağdurlara yönelik hizmetlere ağırlık veriliyor. Ayrıntılı görüşmeler, psikososyal desteğin sağlanması, yeniden yerleştirme kapsamına alınması bu hizmetlerden sadece birkaçını oluşturuyor. Sürekli araştırmanın ve değerlendirmenin çözüme katkılarını ortaya koyacak bilimsel yayınlarla kadına yönelik şiddet çok yönlü ele alınıyor. Şiddet mağduru kadınlara daha etkin ve hızlı hizmet sunulabilmesi amacıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile anlık veri paylaşımına başlandı. İçişleri Bakanlığı koordinesinde Adalet Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile ilgili diğer kurum temsilcilerinin katılımıyla yapılan toplantılarda gizlilik kararlarının daha etkin uygulanmasına yönelik tedbirler geliştiriliyor. Attığımız her adımda kadınlarımızı, yani yarınlarımızı, ilerleyişimizi korumaya devam edeceğiz. Görevimizin başında kadınlarımızın yanındayız. Hep birlikte vardık, yine hep birlikte güvenle var olacağız.